Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, kış tatilimin part ikisini çekiyorum. Bir şey demişsiniz ki arkadaşlar yorumlara part ikisi de gelsin ve o gün geldi arkadaşlar, part ikisini çekiyorum. Arkadaşlar yeni uyandım. Daha yüzümü yıkamadan sizlere video çekiyorum. Arkadaşlar burada tuvalet var. Çok tatlı arkadaşlar. Şimdi yüzümü yıkayacağım arkadaşlar. Sonra da hazırlanıp ee, şeye gideceğim. Kayak merkezine. Çünkü arkadaşlar ben burada çok fazla kalamayacağım. İki günlüğüne kaldım. Şimdi birinci gününü geçirdim arkadaşlar. İkinci gününe, ikinci günden sonra gideceğim arkadaşlar. O yüzden çok öyle oyalanmak istemiyorum. Şimdi ellerimi yıkayacağım arkadaşlar. Yüzümü yıkayacağım ya. İlk ellerimizi yıkayalım bakalım. Evet, ellerimi yıkadım. Şimdi arkadaşlar giyineceğim. Ee, şurada, şurada bir yerlerde, <laughs> şuradan çıkmayayım. Adamlar var. Ee, şey... Ee, ben önceden kayak şeylerimi aldım çünkü masraf yapmak istemiyorum. Sadece kask falan onları alacağım. Şimdi üstümü giyeceğim arkadaşlar. Ee, kayak yapmak yerine gideceğim. Bu çok güzel arkadaşlar bence kayak için. Çünkü kayak için her şeyi aldım arkadaşlar. Biraz da parfüm sıkalım. Tabii ki süslenmeden de olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi kask almak için gidelim bence. Aa, buraya bakan kimse yok. Buraya bakan kimse yok mu? Merhaba hanımefendi, ben bakıyorum. Ha, e, daha demin göremedim de sizi. Evet, buradayım. Evet, e, şey ben kayak malzemesi falan, kayak yeri ve şapkası alacağım. E, üstüm hazır zaten. Tamam, burada üç tane kask var. Birini seçebilirsiniz. Tamam, ben deneyeyim hemen. Uf, bu çok kötü oldu ama bana. Neyse şunu bir deneyeyim. <gasps> Şu çok tatlı oldu arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Çok beğendim. Buna çok şey yaptım. Ee, ve şey olarak, kaykay olarak da buna uygun olsun diye şunu alacağım arkadaşlar ben. Çok hoşuma gitti. Ben pembeleri çok severim. Ve iki tane de yürüteç alacağım şu renklerde. Evet, bu renkler güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de gözlük alacağım ama morla mavi arasında kaldım. Çünkü üstünde mavi ve mor var ama mor daha iyi geldi gibi. Mavi de ama mor alacağım ya arkadaşlar, aynen aynen. Ya da ben gözlük almayacağım. Şunu mu alsam? Yok ya, almayacağım. Neyse arkadaşlar, almayacağım ben. Aa, arkadaşlar burada değişik bir yer vermiş. Neyse arkadaşlar, kapatalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi şeylerimizi aldık. Hemen kayak yapmak yerine gidelim ama ilk önce çantamı falan alacağım arkadaşlar. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi telefonumu aldım. Hadi çıkalım. Şunları da e, hemen yapalım da nasıl yapacağım arkadaşlar hepsini birden. Neyse şunu kafama koyayım diyeceğim arkadaşlar. Bir, bir türlü yaparız artık. Arkadaşlar hadi gidiyoruz. Hop hop, ben siz nereye bakalım? Ee, siz kimsiniz, tanıyamadım da hanımefendi. Beni tanımadın mı? Ben en yakın arkadaşın. Aa, gerçekten çok kırılırım ama. Siz kimsiniz hanımefendi? Yüzünüzü açar mısınız lütfen? Ben... Kanka ya beni tanıyamadın mı? Kanka yemin ederim. Kanka sen burada ne yapıyorsun? Kanka ben senin yanına geldim. Kanka sen nasıl geldin? Gelirim ben. Kanka Bursa'da değil misin ya sen zaten? Ben de Bursa'da oturuyorum. Kanka ciddi olamazsın. Ama ben seni unuttum ya. Özür dilerim. Kanka ben seni hiç unutur muyum hiç? Hadi birlikte gidiyoruz kayak yapmaya. Ay kanka ya seni çok özledim. Birlikte o zaman videoma dahil oldun. Aynen şu an videodayız değil mi? Aynen videodayız. Hemen takayım şeyimde. Ay kanka kaşlarına bak. Çok şey oldun, tanıyamadım bir. Tamam kanka o zaman hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, biz şu an geldik. Arkadaşlar niye kaskını çıkardın diyeceksiniz. Arkadaşlar çünkü e, kamera bu kaskın üstünde olmuyor. O yüzden bu kaskı taktım. Kankam da yanımda. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ben ilk kez deneyim yapacağım bu arada. E, kankam e, o da bilmiyorum herhalde gelmiştir. Yani Bursa'da. Evet ben de bir, bir iki kez geldim. Evet kankam gitmiş tabii ki deneyimli ama ben ilk kez deneyeceğim. Çok korkuyorum arkadaşlar. Kamerayı da yukarıdan hem açayım. Evet hem yukarıdan çekim yapsın. Ama kankamınkini de çok bayıldım ben ya. Baksana çok güzel değil mi onun kay kaykayı? Aynen. Benimki güzeldir tabii. Ana üstüne oturamıyorum arkadaşlar. Heh burada tamam. Evet arkadaşlar şimdi ben de kayacağım. Ah. Heh, kaydım tamam. Arkadaşlar ilk sen kay kanka. İlk sen kay, çok korkuyorum. Tamam o zaman süreci başlatayım mı? Yok ya süre falan olmasın, yarış yapmıyoruz sonuçta. Tamam kanka gidiyorum. Allah'a emanet ol kanka. Sen de kanka. Hadi gidiyorum. Uuu, kanka. Kanka çok korkuyorum. Aa, ben buraya binmeyecektim ben buraya. Allah'ım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa. Ay kanka geldim mi? Kanka nasıldı? Kanka çok güzeldi. Çok güzel. Hadi korkma çabuk gel. Tamam kanka. Ya, çok korkuyorum ben ilk kez yapacağım. Hop.
Ha, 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 kanka, kanka, kanka. Kanka ne yaptın ya? Kanka ama ilk kez yaptım, ben ne yapayım? Ama kanka ya, neyse bir daha dene bakalım. Tamam bir daha deneyeyim. Bir an elimden kaydı, ilk kez deniyorum. Şuradan çıkalım kanka, gel. Bin şuraya kanka. Çık tamam mı sen yukarı? Tamam kanka. Bu arada kanka Toga, e, tatlı Toga kanka lütfen üstüne alınma. Çünkü ben seninle de video çekeceğim. E, şimdilik bu kankamla video çektim ama seninle videom da gelecek. Yani üzülme. E, şimdi kayıyorum kanka. Kay kanka kay. Tamam kanka kayıyorum. Bir, iki, üç. Ah, inşallah bir şey olmaz. Evet şu an iyi gidiyor. Hayır hayır hayır. Kanka. Kanka. Efendim kanka. Kanka çok korktum. Bir daha yapalım mı? Kanka çok yoruldum bence. Şu an biraz oturalım. Tamam kanka. Yukarı çıkarım. Arkadaşlar biz yukarı geldik. Arkadaşlar bu arada bu videom kötü olduysa kusura bakmayın. Biraz kendimden çıkmış olabilirim. Biraz kötü olduysa artık kusura bakmayın ama idare edeceğiz artık. Şimdi arkadaşlar biz bir şey yiyeceğiz. Ee, bir şeyler alacağız. Waffle waffle. Bu arada da waffle aç, waffle'cı da var yani çok iyi. Ay şu kaskı çıkaracağım artık ben. Biraz yüzümü görün yahu. Ay kanka benim de yüzümü görsünler. Ay çok yakışmadık mı biz ikimiz? Aynen çok yakıştık. Evet şimdi waffle alacağız. Ee, bize iki tane waffle bir de iki tane kafe. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi waffle yiyeceğiz. Ama ilk önce konuşalım biraz. Ay bu çok tatlı ya. Ben bunu eve götüreceğim arkadaşlar. Ben de şunu eve götüreceğim. Tamam. Ee, kankamla daha çok vloglar gelecek. Yani kankalarımla iki tane benim kankam var. Onları da çok seviyorum. Ee, onlarla da videolarım gelecek arkadaşlar. Ee, beklemede kalın. Bu vlogum böyleydi arkadaşlar. Şimdi waffle gelecek. Ahududulu istedim ben. Şimdi waffle'lar gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi ben bir güzellik yapacağım. Kankam, kankam karamel çok seviyor diye onun şeyinin içine karamel katacağım waffle'ın üstüne. Evet ben bir güzellik yaptım. Tabii ki de kankamın karamel sevdiğini biliyorum. Şimdi arkadaşlar biz bunu yiyeceğiz. İlk önce bunu yiyeceğim. Ama çok güzel. Aynen kanka çok güzel.
Evet, şimdi kahvelerimiz kaldı. Tabii ki de bunu hemen yedik. Evet, şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Sonra da arkadaşlar e, bir kez daha kayıp eve gideceğiz. Çünkü artık çok soğuk gerçekten. Ben de yarın gideceğim zaten. Kankam bugün bende kalacak. Hmm, tabii geldi. Evet, kalacağım. Zaten iki kişilik yer vardı. O da kalacak. Yarın birlikte döneceğiz arkadaşlar eve. Evde yine vloglarım gelecek kankamla falan. Kankalarımla videolarım gelecek. Şimdi kahvelerimizi içelim arkadaşlar. Son bir kez kayıp da gidelim arkadaşlar. Biz şunları da atalım. Evet arkadaşlar, ben artık kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Birazcık e, kötü olmuş olabilir ama e, biraz kendimi şey yapamadım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, bu kankamla yani. E, birlikte videolarım gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kesinlikle ve kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, tabii ki de böyle devam gelsin mi diye. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kocaman öpüldünüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bu arada e, şey söyleyeceğim. Kankamın e, kanalımızda Toca Gamer. Arkadaşlar ona da abone olabilirsiniz. Zaten altta göstereceğim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.